Önceden yılları sırtına al sokakta e koştur sırtında çakarlar Şimdi ise patlat muayetleri gece sonunda biznis konuş çakallar Rakamlar hakkında babalarla takaslar balya balya paralarla Bodrum blok sandıftan namlular doğrulur yanımda agalarla Güç bizim bu sene farklı kontaklar 12'den vururuz 6'dan patlar Müziği para için yapıyorsam elbet çalacak belki bütün klaplar Arkama baktım yaslandım geriye Oğuz abiden paslanmaz hediye 3-5-2 bizde farklı bir taktik ağlarsın harbi dönersin deliye anlarsın bizimle tanışınca Araban mermilerle taranınca Kim kimden büyükmüş anlarsın Şehirde mobeseler kapanınca Paranoyalar rahat bırakmaz Voltada telefonlar aranınca çe çevirin, çe -çe çevirmeden memurlar şok olur bu GBT taranınca Poliana kızlar diyorlar Japon Hızlılara yıkır sırt al, kapon Beli hep doluyken bir oldu işimiz Yanımda tehlike eredi kapon Düşük fiyat yok bizde hep kupon Arabalar siyah ve masalar racon Silahını patlat yerse kuru götün Aileden olmayan da çöz beton <ministifi anlamında> Let, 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 let's go hareketlen sardım ara keşten Ali korkmam ben ateşten ondan seslen bana keşten Paralar ben ya da f***ten yaralar b***den kelebekten giremeyeceğimiz yer yok gireriz camdan kelebekten Kalmadı yumruk yumruğa fight profesyonel ekip yapıyoruz kaykay Sararken naylona bay bayba diyorlar bayba Yaparken hiç almadım Sol kullanmam sadece right Yanımda dostum mal bura light'tan döndür çarşaf kalmadı tay Üstlerde Nike tek sakat kalma Şansım var bir tek ne yapalım Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et Maliyet ma ma maliyet Yara ver boynundan mağlup et Ortam kıyak Türk bir Osman çiz sonrası afiyet Yam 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 Dönerse gözümüz dökeriz kan Ondan bundan Bahsetmem beni bilir İstanbul Döner tam turallar bu asfalt ya bana hasım oluyor yanıma aslan Kaşlarım uzun ama bilir sen tas tos bay babalar, mermiler gibi ilerler perfect timing Adres sormadan bodrum blok feroz plankos Kovanlar yanar mermi dolmadan Öğretmene kalkan parmak yok tetik düşüren parmaklar var Ceza düşünen nagalar yok Asım düşüren babalar var ben Babalar var ben Babalar var ben... Değiş, değiş, Değ değiş, Değişmedi numaram hala 10 Bitmez paparoz dolu kamyon Bebeğin ağzına ver biberon Dolsun taşsın gibi kamyon